Müslümanlara kini olanları Allah kiniyle bırakır. Ne zaman kinlerinden vazgeçerlerse o zaman rahmetini onlara yağdırır. İnsanları sevmemek, küs olmak niçin bu kadar tehlikeli hiç düşündünüz mü? Bir düşünelim. Niçin yani bu kadar tehlike? Ben şimdi akrabamla kavga etmişim. Efendim küsmüşüm. Onunla konuşmuyorum. İrtibatı kesmişim. Yani ne olacak ki bundan, değil mi? Öyle diyorsunuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında çok enteresan bir ifade kullandı. Buyurdu ki Efendimiz aleyhisselam, İnne şeytane kad yeise en yu'bede bi erdikum. Sizin bu yerinizde şeytan kendisine ibadet edilmesinden ümidini kesmiştir. Yani insanlar şeytana tapacak. Bu durum şeytan için söz konusu değildir. Ufak tefek var ama bunlara itibar edilmez. Onlar şeytan ne olduğunu bile bilmiyorlar. Hani şeytana tapanlar var ya, satanist mi diyorlar, ne diyorlar? Onlar şeytan ne olduğunu bile bilmiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi. Şeytan bu topraklarda kendisine ibadet edilmesinden ümidini kesmiştir. Velakin, fakat radiye en yuda'a fiha siva zâlike, bu kendisine ibadetin dışında, kendisine tapılmasının dışında mimma tehakarune min a'malikum, yaptığınız işlerde çok basit gördüğünüz şeyleri yapmanızdan razı olmuştur. Yani şeytan demiş oluyor ki ya siz tamam bana ibadet etmiyorsunuz ama ufak tefek şeyleri de yapın, yani bu kadar da olmaz, insansınız diye ufak tefek şeyleri yapmaya razı olmuştur. Bunlardan bir tanesi de Müslümanların arasını bozmak. Hani ayet-i kerime var ya, ve kul li'ibadi yekululleti hiye ahsen. Kullarıma söyle Habibim, aralarında güzel konuşsunlar. İnne şeytane yenze'u beynehum. Çünkü şeytan aralarını bozar. Şeytan Müslümanların arasını bozmak için fırsat kollar. Sen de az kaba konuştuğun anda hemen bunu fırsata çevirir ki nefreti pompalar. Sen keriz misin der, ahmak mısın der. Adam bak sana neler yaptı, karşılık versene diye bu fırsatı değerlendirir. Siz de birbirinize düşersiniz. Birbirinize düştüğünüz zaman, yani Müslümanlar birbiriyle küs olduğu zaman, birbiriyle dargın oldukları zaman artık şeytanın tam fırsat kolladığı yer. Ne olacak ki bundan? Ne olacak ki bundan? Ya bir küslük o kadar diyorsunuz ama bu küsmek, kin ve nefret içerisinde olmak beraberinde neyi getiriyor biliyor musunuz? Bir, akraba ile ilişiği kesmemeyi birçok yerde Allahü Teala emrediyor. Sıla-i rahimi kesenlerin Allah'ın rahmetinden mahrum kalacağını hadis-i kutsi ifade ediyor. Bir, küs ve kin nefret içinde olduğunuz kişi akrabanızsa akraba ilişkiniz kestiniz bir. İki, iftiralar kime karşı atılır genelde? Kavga ettiğimiz, kin ve nefret içerisinde olduğumuz kişilere. Sevdiğiniz adama durup dururken kimse iftira atmaz. Peki kimin gıybeti yapılır?
Kimin gıybeti yapılır? Sevmediğiniz, küstüğünüz, nefret ettiğiniz insanların. Peki kim hakkında suizanda bulunulur? Her şey batar. Hani bir adamı sevmediğiniz zaman bu var ya kesin şunu kastetmiştir diye bakıyoruz ya. Ama sevdiğin adam kötü bir şey yapmış olsa bile ya hayır öyle bir şey yapmaz, o şunu yapmıştır diye biraz zor teviller buluyoruz. Ama sevmediğimiz adam suizan, yasak olan suizanı devreye koymuş oluyoruz. Başka? Ayıpları araştırmamak. Ve la tecessesû. Siz sevdiğinizin kusurlarını araştırmazsınız. Hatta örtersiniz. Ama sevmediğiniz zaman devamlı kusur aramanın derdinde olursunuz. Bu var ya bu. O, sen onu bir bilsen. Başlanır ondan sonra. Kavgalar. Kim arasında olur? Sıkıntılı olduğumuz insanların. Adam öldürmeler. Bunların arasında olur. Kim kıskanılır? Kıskançlık, haset büyük günahlardan değil mi? İşte kin beslediğimiz, küskün olduğumuz insanları değil mi? İnsan kıskanır. İnsanları aşağılamak yasak mıdır? Yasaktır. Kimi aşağılarsınız? Sevmediğiniz, nefret ettiğiniz insanları. Kiminle alay edersiniz? Sevdiğiniz kişilerle değil, sevmediğiniz kişilerle. Daha nice nice şeyler. Gördünüz mü? Kin beslemek, Müslümanların küsülü olması bir sürü günaha götürüyor bizi bak. Bir sürü günaha sokuyor. Küfredersiniz kızdığınız zaman ona. Daha neler var neler. Neler var neler. Onun için bu meseleyi önemseyelim muhteremler. Hem de çok fazla önemseyelim. Küs olduğumuz kişilerle mutlaka barışmanın derdinde olalım. Eğer birisine kin besleyeceksek Allah'a ve Allah'ın dinine karşı savaş açmış, Müslümanlara zulmeden Siyonistlere kin besleyin. Onlara karşı kin beslemede sorun yok. Müslümana zulmeden, Müslümanı aşağılayan, Allah'ın dinine karşı savaş açmış olanlara Allah için buğz edin. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, amellerin en faziletlisi Allah için sevmek, bir de Allah için buğz etmek. Allah için buğz etmek. Eğer kin ve nefret ihtiyacımız varsa onlara karşı bunu kullanabiliriz. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh'a demiştir ki, Ya buneyye, yavrucuğum, in kaderte en tusbiha ve tumsiye leyse fi kalbike gışşun li ahadin fef'al. Sabah akşam gönlünü kontrol et. Kimseye karşı kalbinde kin ve nefret olmamasına güç yetirebiliyorsan bunu yap. Bunu yap. Ve zâlike min sünneti. Bu benim sünnetimdir. Ve men ahya sünneti fekad ahabbeni. Sırf bunu benim sünnetim diye yapan beni sevdiğini ispat etmiş olur. Ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cenne. Beni seven de cennette benimle beraber olur. Peygamberimiz Aleyhisselam'ı sevmenin alameti nereden geliyormuş? Sünnetini yapmakla alakalı değil mi? Sünnetten geliyor. Evet, sabah akşam gönlümüzü boşaltmanın derdinde olalım. Kalbimizde yük taşımayalım, yük taşımayalım. Namazda huşudan bahsediyoruz değil mi? Namazda huşu. Ne demek? Allah'ın huzurunda olduğu şuuruyla namaz kılmak. Buna en fazla engel olan şey ne? Birisine kızmamız. Duruyoruz, adamla kavga ediyoruz. Cevap yetiştiriyoruz. Akşamleyin eve gidiyoruz, yatacağız.
Aklımızdan elli tane şey geçiyor. Adam rahatına bakmış gidiyor, sen uğraşıp duruyorsun. Kolay değil ama kalbimizi boşaltalım. Affettim diyelim, kurtulalım. Bu gece affedilmek istiyorsak biz de affedelim. Vel yafu vel yasfahu. Affedin, görmezden gelin. Ela tuhibbune en yağfirallahu lekum. Bu sayede Allah sizi bağışlasın istemez misiniz? İstiyorsak affedeceğiz. Bu kadar günahımız var. Allah bizi bu kadar günahımızla idare ediyorsa biz de insanları idare edelim. Tamam, kızdığımız zaman olabilir, efendim öfkelendiğimiz an olabilir ama bunu ne yapalım? Fazla uzatmayalım. Hani Efendimiz Aleyhisselam bize ölçü de vermiş aslında. Olur ya, birisine karşı çok sıkıntınız oldu. Kalbiniz de çok kararmıştır. Ona karşı bir türlü yanaşamıyorsunuz. Olabilir. Bunu üç günü geçirmeyin Efendimiz buyuruyor. Anında barışın demiyor bak. La yahillu li müslimin en yehcura ahahu fevka selâsin. Üç günden fazla bir müminin başka bir mümini terk etmesi helal değildir Efendimiz buyuruyor. Bunu yapmayan haram işlemiş oluyor. Tamam. Biz selamımızı verelim. Kim kazanır Efendimiz onu da beyan etmiş hadis-i şerifte. İlk selam veren. Bu fırsatı değerlendirelim. Böyle kişiler varsa hemen barışalım. Samimi olmak zorunda değilsiniz. Adam şerli bir adamdır. Devamlı şerri size dokunuyordur. Gerçekten uzak durulması gereken bir adamdır. Tamam, selamlaş, halini hatırını soru. Cenazesi varsa cenazesine git. İhtiyacı varsa yardımcı ol, samimi olma. Bu ölçü var. Yani herkesle böyle sırdaş ol diye İslam demiyor zaten. Ama kimseyle tamamen irtibatı kesme, hele hele bu kişiler akrabalarımız olursa asla doğru değildir.